Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte odamı tanıtacağım. Eşya evimde neler var neler yok onları göstereceğim. Kardeşim Yağmur var yanımda. İlk önce kitaplardan başlayalım. Burada böyle Tırtır Treni diye bir tane kitap var. Hızlıca geçiyorum. Ver Yağmur. Burada Sarı Kız diye bir tane kitap var. Gördüğünüz gibi. Burada Keloğlan var. Hem böyle hem dur bekle. Hem böyle Yağmur dur bir dur. Hem böyle ya Yağmur senin yüzünden. Hem böyle hem de böyle. Evet, ver Yağmur. Keloğlan'ın masası. Burada Toprak Ana'nın ağıdı var. Şöyle göstereyim. Burada sorularıyla öykü tamamlama defteri var. Bu okuma kitabı değil. Çabuk ver Yağmur, çabuk ver, çabuk. Şunu yaptık, şunu yaptık, şunu yaptık, şunu yaptık, şunu yaptık. Burada Andersen masalları var. Bunu biliyorum.
Aa.
Çık kız, çık. Kameradan çık. Burada böyle bir masal var. Bazılarını biliyor olabilirsiniz. Hadi koyalım yerine. Hızlı hızlı geçtim arkadaşlar. Tamam. Bundan sonrasını hızlı geçmemize gerek yok. Evet. Burada böyle Brawl Stars kartları var. Burada Spike'ımız var. Şöyle Spike'ımız var. Kapat. Ay aç aç. Burada Bo var. Burada Sakura Spike var. Gör, 3 tane efsanevi var. Bir Spike, bir Leon, bir de Crow. Burada Leon var. <laughs> Söylediğim gibi. Leon'dan bende 6 tane var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Leon. Yapma Yağmur. Burada eski koltuğumuz var. Ben bunları biraz boyadım böyle. O yüzden değişik görünüyor olabilir. Burada Crow var. Bunu da boyadım. Gördüğünüz gibi şöyle Crow. Burada Mortis. Burada Brock var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Işık da daha güzel gözüküyor. Burada Pam var. Güneş de harbi güzel gözüküyor ha. Burada Rico var. Rico'nun hangi kostümü bana söyleyin lütfen.
Takam.
<laughs> Burada Poco'muz var. Bunu da ben boyadım.
Takam.
Kafanı. <laughs> Ya sus sus. Burada Poco'muz var.
Oo, kolumu vurdum. Ya bir çek kafanı Yağmur. Evet, burada Poco var. Burada Emz var. Bunu da boyadım. Şöyle Emz var. Burada Genie var. Korsan Genie. Burada Shelly. Shelly. Bildiğiniz Shelly var anne. Anne. Evet, burada Nita var. Nita ayısını çağırmış yanında. Şöyle şöyle şöyle. Her neyse. İşte bu kadar kartlarımız var. Daha var da gösteremiyorum. Çok özür dilerim. Evet, burada silgi var arkadaşlar. Ama bu normal bir silgi değil. Harry Potter'ın, bırak onu. Bırak onu. Harry Potter'ın H'si var arkadaşlar. Yarasını yapmaya çalıştım ama yapamadım. Yapamadım işte. Şöyle H harfi görün. Bakın. Bakın H. Harry Potter'ın H'si. Çok fazla şey var. Biraz gösterebilirim. Burada ben kağıttan bir Harry Potter yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi gözlüğü, yarası var. Saçı var. Her şeyi var yani. Şuraya koyayım. Benzemiş mi yorumlarda yazın. Tabii yorumlar kapalı olmaz da. Ha, burada bir tane kolon var. Gel Yağmur, dans edelim. Aç kolonu. Yapalım dansı. Neyse, abartmaya gerek yok. Çalışmıyor bu arada. Ya pili yok. Ya çalışmıyor ya bozuk. Ya da şarjı yok. Burada şunu çıkartabilirsem. Heh, çıkart. Burada böyle rozet var. Ay dedeli rozet var. Şunu hemen şöyle yapalım. Heh, rozet var. Burada çık Yağmur, çıkar mısın? Çıkar mısın? Burada şebe ağzı yapma. <laughs> Yapma. Evet.
Döküldü, her neyse. Burada Minecraft'larımız var. Örs var. Yatak var. Iron Golem var. Çakma TNT var. Ve yeşil Enderman var. <laughs> Yeşil Enderman olur mu ya? Evet olur. Modlarda var. <laughs> Şöyle koyalım. Burada Yağmur Hanım'ın yapma. Yağmur Hanım'ın tokaları, tara. Şöyle tara var. Tokaları var. Tavşanlı gözlük tokası var şöyle bir tane. Böyle. Yağmur şu bir tane toka yere düştü. Şunları verir misin bana? At içine. Oh. Evet. Başka ne var? Ne var? Ne var? Neler var? Neler? Neler oluyor bu hayatta? Bir her şey gerçek olsa olsa. Her neyse. Arkadaşlar o zaman videoyu sonlandırmadan önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de şöyle şurada benim oyuncaklarım var. Ne oldu lan? Şurada benim oyuncaklarım var. Şöyle. Burada böyle ninja kaplumbağalardan, pijama maskeliler diyorum ya. Transformers'tan, örümcek adamlardan her şeyi var. Kedi kız bile var şurada. Evet. Böyle Iron Man, Hulk, Demir Adam falan var. Thor var, Kaptan Amerika var, Max var. Böyle Teletubbies'lerden korkunç Teletubby. Yeşil olanı var. Böyle siyah.